Ee, evet merhaba. Şimdi altıncı sınıflar için yakıtların e, ikinci bölümünü çekiyoruz inşallah. E, bu odun ve pelette kalmıştık. Pelet yakıtta kaldık, kalmıştık. Şimdi odun, e, biyokütle olarak olarak kullanılan odun e, yaşlanmış, kurumuş, budanmış veya seyretme için kesilmiş ağaç parçalarından oluşur. Odun yakıt olarak ısınmada, işte pide fırınlarında ve lokantalarda yemek pişirme amacıyla kullanılır demiş genel olarak. Kullanılmış şekli bu. Yalnız burada bir şey izah etmek isterim. Mesela e, biz şu anda şehirlerde filan pek <clears throat> odun yakıt olarak kullanmıyoruz. Sadece belki görmüşsünüzdür lokantalarda e, filan kullanılıyordur ya da pide fırınlarında olabilir ama şimdi e, burada şöyle bir şey akla gelmesin. İşte insanlar gidiyorlar ormanı kesiyorlar, oradan e, ağaçları bu şekilde yakıt olarak kullanılıyor anlamında değil. Zaten burada da söylemiş. Mesela yaşlanmış bir ağaç vardır. Bu yaşlanmış ağacı kendi haline bırakmış olsak diyelim ki e, devrilecek icabında yanında genç olan üç beş tane belki daha fazla ağacın ölmesine sebebiyet verebilir. Tabi bunları orman idaresi kontrol olarak tepeden itibaren küçük parçalara da kesip öyle e, kesiyorlar. Veya kurumuş ağaçlar vardır. O kurumuş ağaçlar veya budanmış ağaçlar var ki gerçekten mesela bizim oralarda ağaçlar budanır. E, oldukça fazla bir odun da çıkar bu arada. Seyretme yapılabilir. Seyretme neden yapılır mesela? E, Türkiye'deki ormanların yüzde doksanından fazlası doğal, e, şeylerin ise Avrupa'daki ormanların ise yüzde doksanı e, elle dikilmiş, insanlar tarafından dikilmiş, yani yapay desek daha uygun olur. Şimdi bizimki doğal olunca kendiliğinden çıkmış oluyor. Ben biliyorum bizim ormanlarda ağaçlar yan yana, mesela iki tane çam ağacı, beş tane çam ağacı yan yana falan oluyor. E bunlar birbirinin büyümesini engelliyorlar. İşte bunları bazen kesmek zorunda kalıyorlarmış. O yüzden oluyormuş. Şimdi pelet yakıt aslında demin e, şeyde söylemiştik diye hatırlıyorum yukarıdaki videoda, üstteki videoda. E, şimdi bunlar zeytin e, kalın kat, kalanlarından, posasından falan yapılıyordu ama mesela buradaki orman ürünlerinden, kurutulmuş meyve kabuklarından çek, veyahut da bunlardan çekirdekler bitkilerin, e, bitkisel kütlelerin öğütülüp sıkıştırılarak şekil vermesi oluşur. Atık kalıntı, işte bunu başka şekilde değerlendirmek yerine e, efendim e, katı yakıt olarak kullanılıyor. Bunlar Hem çevreci hem de ekonomik. Yani diğer ürünler belki daha pahalı olabiliyorlar. Bunlar da biraz daha uygun olduğu için bu yakıtlar tercih edilmiş olabiliyor. Efendim bundan sonra geldik sıvı yakıtlara. Şimdi sıvı yakıtlarda diyor ki kitabımızda akışkan olma, yandığında kalıntı bırakmama, yüksek enerji verimi gibi özellikler olan sıvı yakıtlar genellikle araçları ve makineleri çalıştırmakta, ısınmak ve enerji üretmekte kullanılır. Şimdi hepimiz biliyoruz ki e, otomobillerde, işte otomobil dışındaki işte bu minibüstür, kamyonettir, kamyondur, otobüstür, hatta e, gemilerde de büyük ihtimalle olabilir. Mazot kullanılır. Benzin olabilir. Küçük araçlarda benzin olur. Şimdi bunlar e, <clears throat> araçlarda bunları kullanıyoruz. Ama bazı başka makineler de var. İş makineleri var mesela. Bu iş makineleri de bunlarda kullanılır. E, bunlar dediğimiz gibi hem bu araçları hareket etmekte kullanılır hem de ısınmak için de kullanılıyor olabilirler. Bunların en iyi taraflarından bir tanesi kalıntı bırakmıyor olmaları. Yani kalıntı bırakmıyor derken mesela bir egzoz gazından bahsetmiyoruz. Sobada yanan kül olur da mesela işte o kül kalıntı var ya, elle tutulur, gözle görülür diyelim onlar. Bu böyle değil. Şimdi bunlardan e, taşınması ve depolanması kolay. İşte çoğumuz görmüşüzdür. E, tankerler vardır. İşte tırlar, kam- kamyonlar, tankerlerle bunlar taşınabilirler. E, depolanması da işte buna benzer şekillerde depolanabiliyorlar. Yani neye göre daha kolay? Bu gaz yakıtlara göre daha kolay. Şimdi e, bunlar ham petrol kökenli olabilirler ki bunlar çoğunlukta, ya da alkol kökenli olanlar varmış. E, bitkisel yağ kökenli olanlar da var. Şimdi bunlardan en çok kullanılanı ham petrol olanlar dediğimiz gibi motorin, yani bizim mazot dediğimiz, benzin, fuel oil, gaz yağı, ham petrol kökenli sıvı yakıtlara örnek olarak verilebiliyormuş. Şu alette çoğumuz görmüşüzdür. Amerikan filmlerinde falan görürüz. Ee, işte ham petrol çıkaran alet. İşte bazı öğrencilerle gitmişizdir M T, M T A'ya. İşte bizim Türkiye'de e, Batman'ın Raman bölgesinde çıkarılır. Orada kullanılan e, böyle bir at başı diyorlar zannedersem buna. Bu işte at başı böyle kafayı eğer kaldırır filan. Ee, orada gerçekten e, daha önceleri çalışmış, çıkar, e, petrol çıkaran bu sondaj makinesi mi diyelim artık neyse, orada vardı. Şimdi biyodizel, biyo canlı demek.
Şimdi dizel zaten işte mazot, e, biyodizel bir canlı kalıntısından oluşan bir yakıt olarak söyleyebiliriz. Bitkisel yağlardan veya e, atık yağlardan elde edilen bir sıvı yakıttır. Genelde yağ bitkilerin tohumlarından üretilir, yağlı bitkilerin tohumlarından üretilir. Çevre dostu olan bu yakıt dizel motorlarda kullanılmaktadır. Şimdi bu bitkisel yağlardan, e, bitkisel yağlardan derken bunlar bitkisel yağların kalan, yani atık gibi düşünülebilir. Tabii ki bizim bu evde olan böyle yarım litre, bir litreyle olacak işler falan değil bunlar. İşte hepimiz çok iyi biliyoruz. E, fast food zincir olan marka e, iş yerleri var mesela. Oralardan filan alıyorlardır bu işle uğraşanlar. Oralardan alınan bu yağlarla böyle biyodizel üretiliyor. Bunlar da çevre dostu. Biyoetanol, e, bu yakıt türünün ham maddesi de işte şeker pancarı, mısır, buğday gibi tarımsal ürünler ve bunların kullanımıyla oluşan tarımsal atıklar. E, bu maddelerin özel işlemlerden geçirilmesiyle biyoetanol elde ediliyor. Bunlar da benzinle belli oranlarda karıştırılıp harmanlanıyorlar. Böyle bir yakıt oluşuyor. Biyoetanol çok fazla kullanılan, bilinen bir yakıt türü değil ama işte bizim bilmemiz gerekiyor. Kitapta yer varmış. Bu e, bitkisel tabanlı yakıtlarla benzinin harmanlanması elde edilen bir yakıt türü. Geldik gaz yakıtlara. Şimdi gaz yakıtlarından en çok bildiğimiz zaten doğalgaz. Sonra L P G var. Likit petrol gazı, yani bu sıvılaştırılmış petrol gazıdır. Ee, bunlardan işte kat, katı yakıtlara göre daha çevreci. Sadece gaz atık oluşur, katı atık oluşmaz. Yani kül bırakmaz. Bunlar efendim yer kabuğunun içindeki fosil kaynaklı çeşitli yanıcı gazların karışımlarıdır. Yani ülkemizde bunlar hepimiz çok iyi biliyoruz. Evlerimizi ısıtan şey doğalgaz. Ee, sanayide yakıt olarak kullanılır. Genelde bunlar biz niye kullanıyormuşuz? Binalarımızdaki ısı işlemlerini, sonra termik santrallerde elektrik olarak kullanılıyor. Sonra e, otobüslerde yer alıyor. Bunları hatırlarsak derste falan konuşmuştuk. Yani şu anda bu doğalgaz evlerimize, hatta dünyanın birçok yeri doğalgazla ısınıyor. İşte bunlar genelde İran'dan, Rusya'dan, e, Azerbaycan'dan e, filan geliyorlar. Borularla naklediliyor. Hatırlarsanız göstermiştim bunları, Türkiye'den geçen hatlarını. Şimdi demek ki neymiş? Bunlar binalarımızı ısıtmada kullanılan e, en önemli kullandığımız doğalgaz bunlar. Şimdi sonra ne yapıyorlarmış bunlar? Termik santrallerde elektrik üretiyormuş. Hatta Ankara'da Ego otobüslerinin, hani hatırlarsanız orada üstünde zannedersem şöyle bir çıkıntı gibi yer var. Orası doğalgaz deposu. C N G olarak geçer. Car Natural Gas diye biliyorum.
Şimdi biz bunları başka ülkelerden efendim ithal ediyoruz. Tabii bunlar dövizle ithal edildiği için e, pahalı. Bunları kullanırken dikkat edelim, israf etmememiz gerekiyor. Diğer gaz yakıtlardan biri L P G. L P G e, sıvılaştırılmış petrol gazı. Bunlar e, serbest bırakıldığı zaman gaz haline geçer. Ama taşınırken, depolanırken sıvı haldedir. Ama kullanım şekli gazdır. Şimdi e, bunlar genelde şurada fotoğrafta da görüyorsunuz. Otomobillerde yakıt olarak kullanılır. İşte bizim halk arasında e, gazlı dediğimiz, tüplü dediğimiz araçların yakıtı bu L P G. E, bazen de bu çakmakların içindeki gazlar, e, mutfak tüplerinin içindeki gazlar ve araçlarda kullanılan bu L P G dediğimiz gazlar hepsi birbirinin aynısı. Bunlar da işte havayı diğerlerine göre daha az kirletiyorlar. Bir de biyogaz var. Biyogaz da işte bu bitkisel e, biyokütlenin, bitkisel ve hayvansal atıkların kalıntılarının e, uygun depolarda biriktirilerek bunların e, yakılarak, mesela burada ne varmış? Elde edilen bir enerji diyelim. İşte gıda sanayi kaynaklı olan atık, gıda sanayi kaynaklı olan organik atıklar, mısır veya şeker pancarı gibi bitkilerin atıkları ile hayvan besinciliğinde oluşan dışkılar, bunlar biyogaz tesislerinde kullanılıyorlar ve buradan çıkan işte enerji enerjiye dönüştürülüyor ve burada enerjiler zaten daha önce de söylemiştik, enerjiler birbirlerine dönüştürülerek e, aydınlatma veya ısıtma veya benzer enerjiler üretiliyor. Evet, diğer videoda görüşmek diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Bundan sonra yenilenebilir enerji kaynaklarına geçiyoruz.